Evet, karşınızda sıkıntıdan patlayan bir Kadir Ezildi var. Çünkü hiçbir iş yaptırtmıyorlar bana. Otur otur patladım. İçeride 3 sepet ütü var. Bir tuvalet banyo yıkayasım var. Nevresimlerimi yıkadım, şimdi en kötü onları geçireceğim. Hava biraz güneşli gitsin bekliyorum, terası yıkayacağım. İş yapmadan nasıl evde oturuyorlar akşama kadar, sıklet bastı bana. Üf, yatalak Ali Rıza gibi kaldım bu koltukta. Belimin şeyinden kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum, kıpırdayamıyorum. Gittim saçımı sakalımı kestirdim, yüzüm gözüm açılsın bari. Ufunet bastı bana, bir değişiklik olsun. Bir ev silesim var, bir ev silesim var. Şöyle bir dolandım da bir lavabolara çamaşır suyu döktüm. Öyle uzandım. Kendimi dinliyorum, gözlerim <laughs> kapalı. Şimdi gel gelelim bir diğer probleme. Evet, ben bu terasa ne kadar çiçek aldıysam alayım. Ne kadar güzelsem sularsam sulayayım. Maalesef ki aşırı güneş aldığı için çiçeklerin hepsi yanıyor. Evet, yine bir tur çiçeklerimin hepsi yandı. Şimdi kafamda çok güzel bir tasarım var. Bugün mimarım Kubilay Bey'le de iletişime geçtim. Şimdi buradaki çiçekleri komple söktürüyorum. Alıyorum burayı. Burada görmüş olduğunuz iki çeşmeyi bu karşı duvara aldırıyorum. Biri buraya, biri buraya. Şuraya güzel bir ızgara yaptırıyorum. Kovaları da üstüne koyuyorum. Burayı bir köy çeşmesi yapıyorum. Ortasına da mermerden Kadir Ezildi hayratı yazdıracağım. Kubilay diyor ki El Fatiha'yı da ben yazdırırım. Gözü kör olmayasıca. Yani anlayacağım, köy çeşmesi gibi yaptıracağım. Kovaları da şöyle üstüne koyacağım. Bu çiçek derdinden de kurtulacağım. Çünkü olmuyor, olmuyor. Aldığım kaçıncı çiçek. Of, hele benim dertlerime.
Daha ne kadar dururum ben böyle? Daha ne kadar dayanırım Allah'ım? Taş olsa çatlar. Taş.
Ha şu mevlüte kadar hiçbir şey yağmaz.
Yengem diyor ki hava birden ne kadar soğumuş.
Yok, Kadir doğum günü yapsın.
Daha iyi soğuması yenge.
Evet yazdı. Kar
Niye?
Kız şişmezsin işte.
yağmasın olmaz.
Hava sıcak olur.
Ulan niye şişiyorum ben? Bak kaynanan şişsin Kadir. Ay gelmeyen karısı bana düşman olsun ya daha gelmeden.
<laughs>
Tövbe
Bir de ki
Ay ne desem diyor ki kaynanan kaynanan.
estağfurullah. Koca dünyayı herkesi sığdırdın.
Hayır.
Bir tek ben mi sığamıyorum?
Heh. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sen sığabilmek için ailedeki yarı kişileri öldürdün. Neyse beni dinle.
İyi yaptım. Hak etmişler demek ki.
Nişanımda ya da düğünümde ilk işim seni kaynanamla tanıştırmak. <laughs> Yengecim, kayınvalidem. Yüz yüze geldiğinde o göz ifadeni merak ediyorum.
Kaynana. Ne yapayım diyeceğim, öyle bir damat, öyle bir damat aldın ki eyvah
Ne desem kaynanan yesin, kaynanan giysin.
kız bu ne yapıyor
eyvah.
Ay, bir avuç ateş
şimdi?
Ocakları yakar diyeceğim, ocakları.
tutabilir. Canım annem diyeceğim ben de.
Öyle mi diyeceğim?
Annem diyeceğim. Sizin de yüreğiniz çatlasın.
Ağzın yamulturam he.
Gebertirim seni vallahi. Ağzını öyle ya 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 annemde de bak neler oluyor.
Annem.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda bir süpürgeye kavuştum. Hadi geç anne, sen geliyorum ben de. Allah'ım elime süpürge aldım ya Rabbi. Hamdü senalar olsun. Nasıl özlemişim, nasıl özlemişim. Hele ışığına kurban olsunlar. Evin bugün de ana baba günü. Koymadılar ki ben bir yatayım. Sabahtan program için geldiler çekime.
Hı hı. Tamam olur. Reklam kampanyalarını paylaştık ama onun dışında bir şey yapmadık henüz.
Şimdi reklam için geldiler çekime. Allah'ım.
Konuşuruz.
Sabah 9.30'da uyandım. Gece 3'te yatmıştım. Ortalama anca süpürdüm de silemedim.
Ha.
Evimi silemedim, içimde kaldı.
Detayları bilmiyorum. Ben 3 gün yıllık izindeydim. Bir öğrenirim.
Daha çenene zokum çıksın.
Bugün döndüm. Bir öğrenirim ben de.
Daha ben bugün valiz hazırlayacağım.
Tamam.
Yarın Rusya'ya gidiyorum arkadaşlar.
Tamam detay bay bay.
Evet. Kız Rusya'daki yerin adı neydi?
Moskova.
Vatusperk mi yok? Utusperk mi? Vitusperk mi? Perkli bir şeydi.
Erk.
Ebeli adam ismi kimin?
Kim?
Dosfers mi? Dustusperk mi? Kız desene oradan bak. Vatusfers mi? Vususners mi? Neyse işte. Oraya gideceğiz. Home ekibimizle birlikte. Doğancım şu anda Home ekibiyle otelde, onlar burada Pendik'te toplantı halindeler.
Petersburg.
Petersburg. Bir herif ismi diyor Petersburg. Akşam ben de o otele geçeceğim. Sonra sabah hep birlikte Rusya'ya uçuyoruz gezmeye. Hadi bir gidin artık.
Ya bir fotoğraf.
Bak belim tutmuyor zaten benim ayakta.
Hiç sevmem ünlülerle fotoğraf çekmeyi.
Allah'ın cezaları. Bir reklam çekecekler, burnumdan döktüler. Ay ayakta duramıyorum diyorum. Zaten iş yapamıyorum evde, maşallah bugün ev yol geçen hanına döndü. Canım arkadaşlarım. Reklamı da çektiğinize göre Sibel Cehennem ol. <laughs>
Gidiyorum.
İşim bittikten sonra ben.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Güle güle.
Eline sağlık.
Annem de bu arada bugün bana kısa bir arsıza kazık çarpmışlar.
Kokuyor seni hala fotoğraf çekmiyor.
Canımsın. <laughs> Annem de bugün bana özel aşure yaptı. Ben meyveli aşure sevmiyorum. Böyle nohut, fasulye, yarmalı seviyorum. Birer tas da ondan zokkumlandılar. Oh ne güzel valla. Böyle iş ben de bulsam. Vah gidi beni gidiyorsun.
Ofiste.
<laughs> Ne?
Ofise bekleriz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sen de gel.
Görüşmek üzere. Gamze.
Eşyalarımı çağır.
Küçük şeytan. İkisi de birbirinden fena. Ah, hadi gidin de biraz nişanlıma görüntülü konuşayım.
Ya konuş.
Nişanlım da nişanlım, nişanlım da.
Selam söyle.
Aleyküm selam.